Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink'in Shut Down şarkısı yanlışlıkla arkadan açılarak önceden sızdırılmış. Ve şarkı arkadan yanlışlıkla açıldığı için o zaman paylaşılmamış ve daha yeni gösterilmiş. Video esnasında Lisa ve Rose şarkının duyulduğunu görünce bir anda şoka uğruyorlar ve iyi ki canlı yayında değiliz diyorlar. Bir anda şoka uğruyorlar ve iyi ki canlı yayında değiliz. Yoksa başımız belaya girerdi diyorlar. Neyse, o görüntülere bakalım.
나 근데 진짜 어깨가 너무 아파서.
Açıkçası bu canlı yayını ben önceden göremedim. Galiba bu videoyu kaldırıp daha yeni attılar. Çünkü ben onların canlı yayınlarını TikTok'tan veya başka bir platformdan izliyorum. Aslında kızlar bir taraftan haklı, başları belaya girebilirdi. Tabii canlı yayında olsalardı. Ama video çekmişler ve bu yüzden hiçbir şey olmamış. Hem zaten canlı yayında olsa bile onların suçu değil, arkadan müziği açan kişilerin suçu. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.